Biz ne yapacağız? Yapacağız. Allah'ın izniyle diz çöktüreceğiz. Bundan hiç endişeniz olmasın. Başaramayacaksınız. Kardeşliğimizi bozamayacaksınız. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Ezanlarımızı susturamayacaksınız.
Durmayacağız, yılmayacağız dedi. Terörle mücadelede kararlılık mesajını bu kez bu sözlerle verdi. Almanya Başbakanı Merkel'e Türkiye'ye gelmeyin çağrısı yapan akademisyenlere çok sert çıktı. Mankurt yani bilinçsiz köle nitelemesini kullandı.
Almanya Başbakanı Türkiye'ye geliyor. Kendilerine akademisyen diyen bir güruh çıkıp bir sürü yalan yanlış gerekçenin ardından gelmeyin. Bu ziyaret Erdoğan'a ve Davutoğlu'na destek anlamı taşır diyor. Bu girişimin adı beşinci kol faaliyetidir. Bu girişimin içinde yer alanları ben birer mankurt olarak görüyorum. Doğru diyorsun.
Cumhurbaşkanı on ikinci Muhtarlar Buluşması'nı on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nde yaptı. Beştepe'de muhtarlara seslendi.
Türkiye terör örgütünün saldırısı altındayken ben nasıl köşemde otururum? Tüm dünyanın gözü ve eli Suriye'nin üstündeyken ben nasıl gelişmeleri uzaktan takip edebilirim? Huzurumuz, refahımız, geleceğimiz tehdit edilirken kendimi başka işlerle nasıl meşgul edebilirim? Eğer böyle davranmaya kalkarsam milletimin karşısına başı dik çıkamam. Allah ömür, halkımız da destek verdiği sürece bu ülkede milli iradeden gücünü almayan hiç kimse at oynatamayacak, borusunu öttüremeyecek.
Konuşmasının büyük kısmını terörle mücadeleye ayırdı. Teröre destek verenlere yine çok sert çıktı. H D P için parti değil organizasyon dedi.
Kendi ülkesine ve kendi toplumuna karşı husumet derecesine varan bir muhalefet anlayışıdır. Ülkemizde hükümeti ve devlet kurumlarını eleştirmek adına terör örgütlerine, bölücü örgütün güdümündeki siyasi organizasyona ki bakınız parti demeye bile dilim varmıyor. Bunun için organizasyon diyorum.
Bu tür yapılara destek vermeyi muhalefet adı altında meşrulaştırmaya çalışanlar var. Bir takım medya kuruluşları, bir takım akademisyenler, bir takım siyasetçiler işi gücü bırakmış terör örgütünün ve onun güdümündeki siyasi organizasyonun propaganda makinesi haline dönüşmüştür. Bunun demokrasiyle en küçük bir ilişkisi yoktur.
Ankara'daki terör saldırısından devleti ve hükümeti sorumlu tutanlara da tepkisini sürdürdü.
Bombalama hadiselerinin sorumlusu olarak bizi gösterecek kadar aklını ve vicdanını yitiren bu güya siyasetçi, aydın, medya mensubu, sivil toplum temsilcisi kesimler şunu iyi bilsinler. Cumhurbaşkanı olarak yüzde elli iki oyla şahsımı bu makama getiren milletime karşı sorumluluklarım benim için her şeyin önünde gelir.